Şu anda irademle ve bilincimle Allah'ın izniyle hepsini serbest bırakıyorum. Hepsini alanından gönderiyorum. Derin bir nefes alın, verin ve sakince gözlerinizi açın. Çok iyi geldiğini biliyorum. Şu an çok hafiflediğinizi biliyorum. Bunu ara ara düzenli yapın. Özellikle bunu yaparken biraz daha böyle yavaş gidin, biraz daha sakin gidin, biraz daha başınızda bekleyin, biraz daha işte boynunuzda, omzunuzda, kollarınızda bekleyin özellikle. Merhabalar güzel canlar, hepiniz hoş geldiniz. Ben Serkan Çağan Dal. Sizinle bugün şu konuyu işlemek istiyorum. Bütün organlarımızın aslında temizlenmesi, organlarımızdaki biriken duyguların, blokajların boşaltılması. Bir insan bir saatte yirmi yedi çeşit duygudan geçiyor. Bilimsel bir veri. Düşünsene, yirmi yedi çeşit duygudan geçiyorsun. Ve senin hücrelerinin hafızası var. Senin organlarının alanları, enerjileri, hafızaları var. Ve organların hasta olması, organlarındaki işte bir farklı problemlerin açığa çıkması, oradaki katılıklar, hastalık olmasa bile oradaki bir sertlik ve katılıktan dolayı enerjinin akamaması. Genelde bu sorunları yaşarız. Sizinle istedim ki bunun bir konuşmasını bir de çalışmasını beraber yapalım. Organlarımızın tamamen temizlenmesi, arındırılması, organlarımızdaki enerjinin açılması, serbest bırakılması, oradaki duyguların, düşüncelerin, biriken o blokajların temizlenmesi. Bedendeki organlarımızın temizliği olduğunda ne olacak? Organdaki enerji serbest kalacak, açığa çıkacak, akmaya başlayacak. Otomatikman organa bir enerjisel şifa getirecek. Oradaki işte yaşadığın problem neyse ona da çok iyi geldiğini göreceksin. Gelelim direkt çalışmaya geçelim canlar. Deneyimleyin ve kendi deneyiminizle kendiniz görün. Bir yere oturun. Sandalye olur, yer olur fark etmiyor. Bir yere oturun, rahat olun. Gözlerinizi kapatın. Kapatın gözlerinizi. Birkaç tane derin derin nefes alın verin. Bir sakinlik gelsin, bir oksijen gelsin. Birkaç tane sakin ve derin nefes alın verin, alın verin. Gözlerimiz kapalı ve niyetimiz şu: bedendeki bütün organlarımdaki bütün birikmişlikleri atmaya, temizlemeye niyet ediyorum. Ve şimdi saçınıza odaklanın. Odaklanın. Saçınızı görün yani zihninizde. Saçınıza odaklanın. Şu anda saçıma odaklandım ve saçımı görün. Ve şunu tekrar edin saçınıza odaklanarak. Şu anda ve şimdiye kadar saçımda tuttuğum, taşıdığım bütün duyguları, bütün blokajları, bütün etkileri bana ait olsun ya da olmasın serbest bırakıyorum.
Hemen yüzüne gel. Yüz bölgemdeki bütün organlara tek tek odaklan. İşte gözüne, burnuna, ağzına, yanağına, dudağına, çenene. Bu organlarımdaki şimdiye kadar tuttuğum, taşıdığım bütün duyguları, bütün blokajları, bütün etkileri bana ait olsun ya da olmasın serbest bırakıyorum. Başına odaklan. Başımda şimdiye kadar tuttuğum, taşıdığım bütün duyguları, bütün blokajları, bütün etkileri bana ait olsun ya da olmasın serbest bırakıyorum. Boynuna gel. Şimdiye kadar boynumda tuttuğum, taşıdığım bütün duyguları, bütün blokajları, bütün etkileri bana ait olsun ya da olmasın serbest bırakıyorum. Omuzlarına gel. Şimdiye kadar omuzlarımda tuttuğum, taşıdığım bütün duyguları, bütün etkileri, bütün blokajları, bütün yükleri bana ait olsun ya da olmasın serbest bırakıyorum. Kollarına, kollarımda şimdiye kadar tuttuğum, taşıdığım bütün duyguları, bütün etkileri, bütün blokajları, bütün hastalıkları bana ait olsun ya da olmasın hepsini serbest bırakıyorum. Sırtına odaklan. Sırtımdaki tuttuğum, taşıdığım bütün duyguları, bütün yükleri, bütün sorumlulukları, bütün etkileri, bütün hastalıkları, bütün blokajları bana ait olsun ya da olmasın serbest bırakıyorum. Göğsüne odaklan. Göğsümde tuttuğum, taşıdığım bütün duyguları, bütün sorumlulukları, bütün blokajları, bana ait olsun ya da olmasın bütün darlıkları serbest bırakıyorum. İç organlarına odaklan. İç organlarımdaki şimdiye kadar tuttuğum, taşıdığım bütün duyguları, düşünceleri, blokajları, hastalıkları, sorumlulukları bana ait olsun ya da olmasın serbest bırakıyorum. Karnına odaklan. Karnımda biriktirdiğim, tuttuğum, taşıdığım, bana ait olsun ya da olmasın bütün duyguları, bütün blokajları serbest bırakıyorum. Beline odaklan. Belimde tuttuğum, taşıdığım bütün duyguları, bütün yükleri, bütün sorumlulukları, blokajları, hastalıkları serbest bırakıyorum. Kalçalarına odaklan. Kalçalarımda tuttuğum, taşıdığım bütün duyguları, bütün blokajları, bütün sorumlulukları, ağırlıkları, hastalıkları bana ait olsun ya da olmasın serbest bırakıyorum. Üst bacaklarına. Üst bacaklarımda ve diz kapaklarımda şimdiye kadar tuttuğum, taşıdığım bütün duyguları, bütün sorumlulukları, bütün blokajları ve hastalıkları serbest bırakıyorum. Alt bacakların ve ayaklarına odaklan. Bu bölgelerimde tuttuğum, taşıdığım, bana ait olsun ya da olmasın bütün duyguları, bütün blokajları, bütün hastalıkları serbest bırakıyorum.
Ve şimdi bütün bedenine odaklan tekrar. Bütün bedenimde şimdiye kadar tuttuğum, taşıdığım, bana ait olsun ya da olmasın, bütün blokajları, bütün duyguları, bütün hastalıkları ve bütün enerji tıkanıklıklarını, bütün yükleri, hepsini şu anda irademle ve bilincimle Allah'ın izniyle hepsini serbest bırakıyorum. Ve hepsini alanından gönderiyorum. Derin bir nefes alın, verin ve sakince gözlerinizi açın. Çok iyi geldiğini biliyorum. Şu an çok hafiflediğinizi biliyorum. Bunu ara ara düzenli yapın. Özellikle bunu yaparken biraz daha böyle yavaş gidin, biraz daha sakin gidin, biraz daha başınızda bekleyin, biraz daha işte boynunuzda, omzunuzda, kollarınızda bekleyin. Özellikle bir bölgede problem yaşıyorsanız, örneğin boynumda bir katılık, bir hastalık, bir problem. Orada biraz daha dur, biraz daha durarak, biraz daha tekrar et. Şu anda boynumdaki bu hastalığı serbest bırakıyorum. Şu andaki boynumdaki bu duyguyu, bu blokajı serbest bırakıyorum. Biraz daha üzerinde dur. Örneğin kolunda bir problem yaşıyorsan orada biraz daha dur. Buradaki bu problemi, bu duyguyu, bu korkuyu, bu hastalığı, buradaki birikmişliği serbest bırakıyorum. Bakın bu şekilde. Düzenli bunu yaparsan organların gerçekten tetiklenir, gerçekten temizlenir. Ki sen bunu yaparken zihninle oraya odaklandığından dolayı otohipnozda vardır, bu hastanelerde de bazı yurt dışında uygulanır. Ben gözümü kapattım ve oradaki organa odaklandığımda zihnim oraya bir enerji gönderiyor, bir etki gönderiyor, oraya bir kan gönderiyor. Ve e, irademle, bilincimle, enerjimle onu çalıştırdığımda da orada biriken duygu, blokaj artık oradan gitmeye başlıyor. Çok iyi geldiğini gerçekten göreceksiniz. Bunu mutlaka arada bir yapın. Problemli olan bölgelerde biraz daha durun. Bedenlerimizde, organlarımızda biriken o blokajlar, hastalıklar, duygular bir çekilmeye başlasın. Beden hafifleyecek. Dilediğin kadar, dilediğin sürede her zaman da yapabilirsin. Arzu ettikçe yapabilirsin. Çok iyi gelecektir. Ne diyorduk? Her zaman bir şifa yolu vardır. Şifa yolundan geçerek zirvede olalım. Kendinize çok iyi bakın. Beğenin, takip edin. Hep beraber daha iyiye, daha güzele doğru yol alalım.